Teneke de bayağı sessiz ha.
He, camış gibi bağırıyorlardı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Muzaffer Bey seni fabrikaya çağırıyor. Derhal gelsin dedi.
Ha. Tamam kardeş, sağ ol. Şu mesele.
Ne için çağırıyor acaba?
Konuşacaklar.
Ne konuşacakmış?
Ya ben dava açtım ya buna.
Ne davası?
Ya anamdan kalan topraklar için dava açtım.
Koskoca Muzaffer Bey'e dava mı açtın?
He.
Aklını peynir ekmekle mi yedin sen? Bana niye sormadın?
Böyle diyeceğini bildiğimden sormadım sana zaten. Hadi görüşürük.
Ya Ramazan.
Ha.
Dikkatli ol ha.
Ya bak tamam merak etme, korkma.
Ya bak. Allah'ım sen koru şu akılsızı.
Gel. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha?
Hakkım olanı istiyorum dayı. Anamdan kalan toprakları.
Bu yolla toprak alacağını mı zannediyorsun? Kime dava açtığının farkında mısın sen?
Sen de Allah'ın bir kulu der misin dayı? Hakim emmi seni benden ayrı mı tutacak?
Benim bu kadar nüfuzum varken senin hükmün mü olur Ramazan? Vazgeç bu davadan.
Vazgeçmem dayı. Babama söz verdim. Aklımı başıma getirdi benim. Nasihat etti bana.
Nasihat etti. O zaman dayın olarak bir nasihat da ben edeyim. Mahkemelerde uğraşıp vaktini de paranı da boşa harcama. Karşımda hiç şansın yok.
Olsun. Ben babama verdiğim sözü tutacağım dayı. Hakkımı arayacağım.
Ben razı olmadan bir karış toprak bile alamazsın. Anladın mı? Hadi çık şimdi.
Sana bir şey diyeyim mi dayı? Ben kendimi bildim bileli ne anam vardı ne de babam. Bir sen vardın. Benim aslanlar gibi dayım var diye dolanıp duruyordum ortalıkta. Ama şimdi anladım. Benim dayım mayım yokmuş.